Evet dostlar, herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün kıyıda değiliz, denizde değiliz dostlar. Bugün sizlere Windy uygulamasını anlatmaya çalışacağım. Denize gitmeden önce hava durumu nasıl, neye bakıyorum, dalga var mı, rüzgar var mı veya varsa ne yönde, bunu neye dikkat etmemiz gerekiyor? Ben bugün bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle sizlerden isteğim, videomu çok arkadaş izliyor, birçok arkadaş beğeniyor sağ olsun. Ben herkese teşekkür ediyorum buradan. LRF videoları olsun, kano videoları olsun, zıpkınla balık avı videoları olsun. Hepsini destek verip izliyorlar. Teşekkür ediyorum ben arkadaşlara. Abone olup ayrıca destek verirlerse sevinirim dostlar. Şimdi öncelikle ilk yaptığım arkadaşlar şu şekilde bir hava durumuna bakmak. Hava durumuna bakıyorum. Bugün günlerden cumartesi, saatlerimiz şu an 11 arkadaşlar. Akşam gece 11. Burada cumartesi günü Mersin ili için hava durumunda baktığımızda gece 9 ile 12 arasında arkadaşlar sağanak yağış bekleniyor. Gece 3'e kadar bu sağanak yağış devam ediyor. Yine yarın mesela sabah erken kalkıp ava gitmeyi düşünüyorsam çok bulutlu, çok bulutlu, çok bulutlu. Ben genel itibariyle öğlen veya da öğleden sonra ava gidiyorum. Sabah gitmeyi daha çok tercih ediyorum. Günün diğer kalan kısmını daha verimli değerlendirmek için. Örnek verecek olursak yarın eğer ava gideceksem arkadaşlar çok bulutlu gösteriyor. Yani benim için iyi, yağmurlu değil. Hava sıcaklığı kış ayında olduğumuz için düşük seviyelerde. Buna yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Hava durumunu öğrendik. Yarın yağış yok. Ona göre tekrardan ne yapmamız gerekiyor? Biz Windy uygulamasına geçeceğiz. Windy uygulamasından bakacağız. Windy uygulaması hem Android telefonlarda hem de iPhone diyelim, iOS telefonlarda bulunan bir uygulama arkadaşlar. İlk kurduğunuzda bu şekilde bir ekran geliyor. Buradan şimdi sizlere hem ayar yapmasını göstereceğim hem de neler yapmamız gerektiğini, nelere dikkat etmemiz gerektiğini sizlere anlatmaya çalışacağım. Windy uygulamasını kurduk, açtık, böyle bir ekran geldi. Buradan sonrakiye basıyoruz. Sonrakinden sonra diğer bölüme geçtiğimizde genel, orta, gelişmiş şeklinde modlar bulunuyor. Ben gelişmiş modu seçiyorum. Ne yapmak istiyorsun diyor. Bu uygulamayı ne için kullanacaksın diyor. Ben bu uygulamayı balık tutmak için kullanıyorum. Veya da dalgıçlık için kullanıyorum. Bu ikisini seçiyorum arkadaşlar. Mesela rüzgar sörfü yapan arkadaşlar da kullanıyordur illaki. Bakın burada kano sporu da var. Ben kano sporunu da işaretleyeceğim. Seç dedikten sonra genellikle diyor balık tuttuğunuz su türünü seçin diyor. Ben tuzlu suda avlanıyorum. Devam et diyorum. Burada reklam soruyor. Kendim buldum diyelim. Devam et diyelim. Normal bir kullanıcıyım. Devam et. Genellikle işe yarar. Devam et. Neredeyse her gün devam et. Sadece temel tahmini kullanın.
Benim için ne önemli? Benim için rüzgar önemli, yağmur önemli, dalga önemli. Sorunlar önemli. Neden? Çünkü balık var mı yok mu arkadaşlar? Bu da önemli. Su, gel git, yükseliş, bulutlar, hepsini seçiyorum ben arkadaşlar. Şimdi benim bu seçtiğim verilere göre uygulama kendini güncelliyor dostlar. Kendini analiz yapıyor ve bana bu şekilde bir ekran sunuyor. Konum istiyor. Konum istediği için ben konum izni bunu uygulamadan şöyle söyleyeyim. Emülatör üzerinden kullandığım için konumu bulamayacak dostlar. Şuradan Mersin yazalım arkadaşlar. Mersin'e göre bir bakalım. Evet, Mersin'i buldu mesela. Gördüğünüz gibi Mersin hava durumuna geri gel. Sonraki. İlk defa kullandığımız için arkadaşlar bu şekilde bir daha sorma diyelim. Şurada bir kalalım. Burada dikkat ediyorsanız havanın rüzgar haritası ile alakalı dönüş şeyi var. Dönüş bölgeleri bakın arkadaşlar. Burada doğu yönünden batı yönüne esen, daha sonrasında dönen, hatta burada fırtınalı kırmızı olunca bu şekilde fırtınalı bir görüntüsü bulunuyor. Şimdi örnek verecek olursak biz Kız Kalesi civarında av yapmak istiyoruz. Şöyle yaklaştırıyorum. Bu şekilde rüzgar görüntüsüne göre değil de daha detaylı arkadaşlar şu şekilde mesela şurayla ilgili ben bu bölgede av yapacağım mesela. Buranın hava durumuna bu şekilde basıyorum. Neden bu şekilde bir ekranımız çıkıyor? Çünkü ilk defa kullandığımız için arkadaşlar bakın veriler aslında burada. Yaklaştıracağım ben. İlk defa açılıp kullanıldığı için bu şekilde verilerimizde uygulamada da verilerde değişkenlik olabiliyor. Şu an yaklaştıramıyorum. Evet dostlar, şimdi şöyle bir sorun oluyor. Ben bu uygulamayı telefonda kullandığım için dokunmatik ekranı sorunsuz bir şekilde kullanarak bakabiliyorum. Ancak burada emülatörde anlattığım için biraz zor oluyor göstermek. Şimdi Mersin merkezde böyle bir yer seçtik arkadaşlar. Burada av yapacağız, örnek veriyorum. Ve yaklaştırmaya da noktalamaya da izin vermediği için dediğim gibi dokunmatik telefonda olmadığı için biraz zor oluyor bilgisayardan bunu kontrol etmek. Bu şekilde noktayı belirledik arkadaşlar. Bu bölgeden zaten bunu açtığınızda sizden konum isteyecektir, izni isteyecektir. Eğer konumunuza izin verirseniz bulunduğunuz konuma en yakın deniz verisini çekecektir. Onu size söyleyeyim, bilginiz olsun.
Şöyle tekrardan seçtik, geldik. Evet. Şimdi önümüzde burada bir ekran var. Burada diyor ki öncelikle güneş diyor yarın 7.51'de doğacak. 17.29'da ise batacak. Bilginiz olsun. Burada bu noktayla alakalı olarak seçmiş olduğumuz bu bölgeyle alakalı olarak arkadaşlar yarın ayın 22'si pazar günü. Bakın burada balık işareti var. Rüzgarın işareti var. Rüzgar hızı var. Rüzgarın ani hızı var. Atmosferik basınç, hava sıcaklığı, bulutların durumu, yine bulutlar, yağış, su sıcaklığı, ay doğuşu şeklinde verilerimiz var. Bu verilerimiz balıkla ilgili olduğu için bize bu şekilde geliyor. Şimdi sonar tahmine göre diyor ki eğer diyor sabah 6'da diyor ava gidersen diyor, bakın burada iki tane balık işareti var. Burada bir tane balık işareti var. Yine ertesi gün bakın 6'da iki tane balık işareti var. Burada bir tane balık işareti var. Bazı yerlerde bakın gece 3'te balık yok diyor. Mesela balık ölmüş balık şeklinde görüntü var. Burada balık yoğunluğuna göre 2 veya 3 balık varsa biz diyoruz ki yani yarın demek ki güzel. Uygulama bunu otomatik ayarlıyor. Size bu şekilde veri sunuyor. Şimdi ikinci bölüm rüzgar yönü. Rüzgar diyor ki nereden esecek rüzgar arkadaşlar? Tekrardan burayı küçültelim. Rüzgar diyor ki yön olarak mesela ben şu an şöyle sizlere yaklaştırayım. Rüzgar bu istikamette esecek. Ok yönünde esecek arkadaşlar. Ok yönünde esmesi ne demek oluyor? Yani sağ taraftan veya da nasıl derseniz batı tarafından doğu tarafından batı tarafına esecek. Dolayısıyla dalganın veya da suyun yönü ok yönünde olacaktır arkadaşlar. Tabi bugün gün boyunca bu şekilde olmayacaktır. Bu veriler değiştikçe bakın dikkat ediyorsanız şöyle ileri saracağım. Aşağıdan da göstermeye çalışacağım. Bakın şöyle saracağım. Görüyor musunuz? Değişiyor rüzgarın yönü ve değişmesini geçiyorum. 2.3 metre bölü saniye. Bakın ilerleyen süreçte 2 metre bölü saniye, 2.7, ertesi gün hatta 4, 5, 5.2'lere kadar çıkıyor arkadaşlar. Şiddet olarak bayağı bir artıyor. Bugüne, yarına tekrardan gelelim. Yarın 6, evet. Burada 1.6 şiddetinde ve 9'a kadar 1.7 şiddetinde 2.3 mesela benim için riskli arkadaşlar. Ben yarın ava çıkacaksam sabah 6'da giderim. 6'da hazırlığımı yaparım. 7'ye kadar denize girerim. Çok açılmam. 9'a kadar zaten 9'dan sonra yavaş yavaş 9'da 12 arasında dikkat ediyorsanız hem rüzgarın şiddeti artıyor bir miktar ve sonrasında arkadaşlar 12'ye doğru şiddet de artıyor. 2.3 oluyor. 2.3 beni rahatsız eder. Evet, sonrasında düşüyor ama gerek yok. Artı şöyle bir şey var. Bakın dikkat ediyorsanız şurada 1.6 rüzgar şiddetinde rüzgar kıyıda, denizden bu sefer kıyıya doğru esmeye başlıyor. Genelde dağ tarafından, dağ yönünden veya da karadan denize rüzgarın yönü bulunduğu zaman 2 şiddetinde, 3 şiddetinde olduğu zaman bile deniz durgun olabiliyor. Bunu gözlemleyebilirsiniz mesela. Ama tam tersi olduğunda ister istemez rüzgar denizden kıyıya doğru olunca dalga miktarı, dalga boyu artabiliyor. Yani şunu söyleyebilir miyiz? Biz yarın ava çıkabilir miyiz? Bu veriye göre 1.6, 1.7 verisine göre çıkabiliriz. Sonrasında mesela burada rahatsız edici durumlar olabilir. Buna da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ben bu riski alır mıyım? Almam. Ben en fazla 6 ile 9 arasında avımı yaparım, çıkarım arkadaşlar. Burada yeşil olan bölgenin altında 2.4, 2, 2 değerleri var. Bunlar da ani rüzgarlar. Ani rüzgarlar ne oluyor? Ani rüzgarlar sürekli olmamakla beraber aniden oluşan, hatta denizde küçük küçük dalgalanmalar oluşturan rüzgarlar arkadaşlar. Bunlar oluşabiliyor ve sonrasında da kayboluyor. Atmosferik basınç verileriyle alakalı olarak arkadaşlar ben bunlara çok dikkat etmiyorum açıkçası, bilginiz olsun. Hava sıcaklığı önemli mi? Tabii şimdi bizim bulunduğumuz bölge Akdeniz bölgesi olduğu için hava sıcaklığı ister istemez daha ılıman olabiliyor. Yani çoğu yerlerde 11 derece, 13 derece iyi dereceler olabiliyor. Bizim kışın burada gördüğümüz dereceler bunlar olduğu için hani ben çok hava sıcaklığına bakmıyorum açıkçası. Bulutlar zaten bir önceki hava durumuna baktığımızda kapalı görüntü vardı. Burada da yine bakın %87, sonrasında düşüyor. 65'e düşüyor, sonrasında açılıyor. 65'e düşüyor, sonrasında tekrardan yükseliyor şeklinde bir görüntü var. Yağış önemli mi? Önemli. Buradan da yağış grafiğini takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın yağışla ilgili 0.3'lük bir oran vermiş sabah 6 ile alakalı olarak. Önemli mi? Önemli. Neden? Çünkü kanoyla, örnek vereyim, tekneyle avlanıyorsam sonuçta rüzgarın şiddeti kadar yağış da beni rahatsız edecektir. Yağışa da dikkat etmem gerekiyor. Burada dikkat ediyorsanız bakın burada yağışla ilgili veriler artmaya başlıyor. Zaten burada fırtına ile ilgili rüzgar şiddetiyle alakalı burada artık siyah noktaya, kahverengi noktaya, siyah noktalara kadar geliyor. Muhtemelen burada meteoroloji uyarı da yapacaktır. Hem denizle hem fırtına ile alakalı olarak. Tabi bu ertesi güne sarktığı için şu an bu uyarı yok ama gelecektir bu veriler değişmesi. Bakın burada Bulutlarla ilgili %100 oran da oluyor ve sonrasında yağış oranı da değişken olabiliyor. Bu şekilde veriler mevcut ilerleyen günler ve saatlerle alakalı olarak. Biz tekrardan nereye gelelim? Saat sabaha gelelim. Arkadaşlar suyun sıcaklığı önemli mi? Şöyle önemli. Ben mesela dalış yapıyorum aynı zamanda. Burada su sıcaklığı çok düşmüyor genel itibariyle. Ama soğuk olan yerlerde örnek verecek olursak dalış yapan arkadaşlar 3 milim yerine 5 milim, 5 milim yerine 7 milim giyebilirler kıyafetlerini. Bakın burada balığı seçmiştik. Biz buradan dalış profilini seçip tekrardan geri geldiğimizde bu sefer veriler değişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın burada dalış yapan insan geldi. Buradaki veriler dalga boyutu geldi, dalga dönemi geldi, su sıcaklığı geldi, rüzgar yönü geldi. Dikkat ediyorsanız verilerimiz aniden değişti arkadaşlar. Veri grafiklerimiz değişti. Burada da mesela yarınla ilgili alakalı olarak konudan konuya geçmeyeceğim ama burada da ekstradan mesela dalga boyuyla alakalı bilgi veriyor. Dalga boyunu metre cinsinden hesaplıyor. Diyor ki mesela şu an 60 santim olarak hesaplayın arkadaşlar. Biri 1 metre olarak düşünün. 60 santim boyunda dalgalar bulunabiliyor diyor. Ve bakın burada yukarıda dalga yönünü de az çok rüzgarın yönüyle orantılı olarak gösteriyor. İlerletelim. Bakın arkadaşlar 0.6, 0.7, 0.8 dalgalar değişkenlik gösterebiliyor. Yön olarak da değişkenlik gösterebiliyor. Dalga boyutu. Neredeyse akşam 9 gibi boyu 1 metreye bulan dalgalar karşımıza çıkıyor. Burada dikkat ediyorsanız bu fırtınalı zaman vardı ileride kırmızılı. Bakın burada 1,5 metrelere kadar, neredeyse 2 metrelere kadar çıkmış dalga boyları görüntü itibariyle. Bu veriler de hani bu dalga boyu da bunu anlatıyor. Bunu dediğim gibi sizler de eğer denizin kenarına gitme imkanınız varsa, bu uygulamayı da kullanıyorsanız bunları orada da tecrübe edebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, gittiniz saat 6, dalga boyuna baktınız, bunu söylediği verilere yakın. Zaten su sıcaklığını birçok noktadan ulaşabilirsiniz. Burada bizim ilgilendiren rüzgarın hızı, rüzgarın yönü, dalga boyutu, balıkta ve dalgıçlıkta kullandığımız veriler arkadaşlar. Balık Pro var burada. Balık Pro'ya bakalım. Balık Pro ayarında ne varmış? Geri gelelim. İyi diyor mesela. Yarın 6 verisi iyi diyor ama mesela şimdi orta diyor. Burada balık simgesi var mı tekrardan baktığımda? Basınçla alakalı herhalde burada ölçüm yapıyor arkadaşlar. Ben bu konuya tam hakim değilim ama mesela sabah 6'da gidersen diyor balık diyor gelişmiş balıkçılık tahmini diyor. 70 diyor, 70 üstü harika diyor. 40 ile 70 arası iyi, 20 ile 40 arası orta, 0 ile 20 arası kötü bir şey yapmış, kötü bir Oran yapmış kendince. Burada yarın 6 ile alakalı %83'lük iyi bir oran vermiş. Tabi süre zaman ilerlettiğimizde, örnek vereyim, akşam 9'da bu sefer %12'lere düşmüş. Ertesi gün yine 6'larda, yani sabah eğer giderseniz güzel oranları yakalayabiliyorsanız balık ile alakalı olarak. Evet dostlar, yani kısacası Windy uygulaması, hava durumu verileri bu şekilde. Çok da aman aman hani detay girmeyeceğim çünkü çok detaylı bir uygulama ve yani sabaha kadar belki verilerini, basınçlarını, hava durumunu anlatmak gerekirse anlatılabilir. Ancak kısa kısa bu şekilde ben hani yaptıklarımı sizlere göstermek istedim. Yarın ava gidilebilir mi? Gidilebilir, verisi var. Kısa da olsa deniz durgun gösteriyor. Tabi gün boyu kalmamak şartıyla yarın balığa gidilebilir arkadaşlar. Bu şekilde ben kendime profil oluşturuyorum. Ona göre denize balığa gidiyorum. Yoksa gitmiyorum. Evde bekliyorum. Tabi LRF için de bu geçerli arkadaşlar. LRF yapmaya gittiğinizde örnek verecek olursak yani daha sakin bir rüzgarsız havayı yakalamak daha güzel. En azından rüzgarı sırtınıza almak daha iyi. Karadan denize doğru giden bir rüzgar hem attığınız rapalayı daha uzak noktaya götürür. Hem de karşıya size doğru esen bir rüzgar ister istemez rapalanızın hem ileri gitmesine engel olacaktır hem de ip misina kullanıyorsunuzdur muhtemelen. İp misinanın açılmasına sebep olacaktır. Bu da ip misinayı sararken sorunlara sebep olacak arkadaşlar. Üste sarım olacak veya da ipte kusma olacak. Size sıkıntılar yaratabilecek rüzgarlı havada LRF yapmanız. LRF videoları da izliyorsanız, dikkat ediyorsanız genelde böyle hafif dalgalı sularda, böyle aman aman fırtınalı havalarda LRF denk gelmemiştir veya da av videoları denk gelmemiştir. Bunu yapan insanlar da bu verilere bakarak denize çıkıyorlar arkadaşlar. Sakin güzel zamanlarda avlarını yapıyorlar. En azından kazasız belasız bu sporu yapmış oluyorlar. Evet dostlar, Windy uygulaması kısaca bu şekildeydi. Windy ile ilgili çok detaylı uygulamalar var, anlatımlar var. Onlara da bakabilirsiniz. Ben elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak destek olursanız sevinirim dostlar. Bugün 21 Aralık 2024, Aralık ayı bitiyor. Yıl bitiyor arkadaşlar. Yeni bir yıl yaklaşıyor. Umarım güzellikler getirir hepimize. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.